Hepinize merhaba arkadaşlar. Karanlık. Bekleyin. Ne izleyeceğiz? Böyle ışığı aç, ışığı. Tamam. Açık şimdi. Heh. Aydınlık. Çiçeğin altındayım diye o yüzden. Evet, böyle geldik. Devam. İzleyeceğiz. Yani Efekan okulda aşı olmak diye bir bölüm atmış. Kendinize ekibi. İzleyeceğiz onu. O zaman geç. Evet, hadi izleyelim.
Hello! Efekan'ın maceralarının 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerin de istediği gibi Efekan ve arkadaşları okulda aşı olacak. Bakalım Efekan aşı olurken nasıl tepki verecek? Ama videoya geçmeden önce Efekan'ın maceraları devam etsin istiyorsanız bu videoya en az 150 bin like atmayı unutmuyoruz. Yani 150 bin az dedim açıkçası, 200 bin falan olursa güzel olur. Ayrıca beni severek takip ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha önceden hiçbir videomda bildirimleri söylememiştim ama aslında bildirimlerin ne kadar önemli olduğunu sonradan fark ettim arkadaşlar.
Hadi başla be ya, başla.
Tıklıyorsunuz, sonra bildirimlere tümü diyorsunuz. O zaman benim attığım her video size bildirim olarak geliyor ve önünüze daha fazla düşmeye başlıyor. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Evet çocuklar, ikindi kahvaltılarınızı da bitirdiğinize
Arkadaşlar benim de böyle bir video atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yeni bir misafir videosu açacağım. Ondan sonra bu bölümü atabilirim. Adı kim olacak? Ne olsun? Efe. Efe. Berkcan ve akrabaları birinci bölüm birinci sezon diye bir video. Hadi başlayalım.
Göre bugün de okulun sonuna geldik.
Evet.
Evet öğretmenim, sizin dediğiniz gibi bitirdim ben.
Bitti, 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 bitti.
Efekancığım çok sevindin bakıyorum. Ama içeceğini içmemişsin. Önce içeceğini içsen.
Ya öğretmenim ben doydum.
Aa, olmaz ama hadi bak.
Peki.
Ne yapıyor bu sümüklü çocuk?
Galiba açıklık tuttu.
Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım, tek bir hayalim var. Vazgeçmek çok kolay, yaptırdım kendimi.
Havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım.
Hayallerde Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli.
Hayallerde saklandım.
Bu şarkının adı ne? Çok güzelmiş.
Hayallerde saklandım. Üstelik şimdi Spotify'dan dinleyebilirsiniz. İyiymiş oğlum. Bütün yaz artık bunu dinlerim.
Dinlersiniz dinlemesine ama ondan önce sizlere bu izin belgelerini dağıtmam gerekiyor.
Ne belgesi öğretmenim?
Yarın okulda aşı olacaksınız çocuklar.
Ne? Aşı mı? Hayır!
<laughs> Efekan altına yiyecek.
Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden yanında yedek izin kağıdı var. Al bakalım.
Sakın. Efekan ne yapıyorsun?
Bunu da yapacağını biliyordum. O yüzden hepinizin ailesine mesaj attım. Yani kısacası aşıdan kaçış yok arkadaşlar.
Lan ben aşıdan korkmuyorum. Korkak tavuk.
Efekan gel bakalım hadi.
Babası.
Hoş geldin Efekan.
Muzaffer Hanım merhaba.
Biz işte BTK'ya özel bir şarkı.
Servisle Efekan'ı getirdik.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ödevin var mı bakalım?
Yok, var.
Tamam o zaman sen içeri geç, ben sana içecek bir şeyler hazırlayayım.
Telefonunu bulup o mesajı silmem lazım.
Hayır.
Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyordum anneciğim.
Ya Efekan.
Yoksa bunu mu arıyorsun?
Ya bölümün heyecanını kaçırdın. <gasps> Mesajı sil. Annesi şimdi anlayacak.
Sen hiç merak etme çünkü zaten ben o mesajı okudum. Hafta sonu kuzenin Ersin'lere gideceğiz. Teyzen yazmış. Hem sen niye istemiyorsun bakayım?
Ersin mi?
Başka ne olacak?
Ya.
Bir mesaj daha geldi, dur. Aa. Yarın okulda aşı mı oluyorsunuz?
<laughs>
Anne, çok hastayım ben. Yarın okula gitmesem.
İyi, aşı olunca Türk gibi olursun.
Yarın çok enerjiyim, çok.
Evet. Bölümün heyecanı başlıyor.
O yüzden yarın okula gidip aşı olmama gerek yok. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Bak, bundan kaçış yok canım. Ayrıca sinek ısırığı kadar küçücük bir iğne yani. Korkak mısın oğlum sen?
Sinek ısırığı gibi Efekan.
Değilim ama iğneye alerjim var.
Bak hele bak, laflara bak.
Gitmesem.
Olmaz.
Lütfen.
Olmaz.
Olay.
Olmaz.
Çığlık çığlığa.
Nefesim yetmedi lan. Ertesi gün.
Ay hadi geç bakalım okula Efekan.
Ya aşı olmak istemiyorum anne.
Hadi hadi.
Anne gitmiş.
Efekancığım gel bakalım. Korkma korkma, gel hadi. Evet, geç bakalım Efekancığım.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
Bir tek sen misin?
Neyi istemiyorsun sümüklü çocuk?
Hiçbir şey demedim.
Yoksa aşıdan korktun mu?
Yo, erkek adam korkmaz ki.
Korkan.
Öyle mi? O zaman niye istemiyorum dedin? Ya size ne
Korkuyorsun, kabul et.
Asıl sen korkuyorsun.
Hiç de bile.
O zaman ilk önce sen aşı ol.
Ne?
Merhaba.
Ah, merhaba doktor bey.
Yoksa korkuyor musunuz? Korkmalısınız. <laughs>
Ve burada Mete abiye sesleniyorum lan. 18 yaş üzeri için uygun video yapmışsınız lan. Korkun dedim doktor. Gerçek hayatta böyle bir şey yaparsa tabi devlet ona engel koyar.
Şaka yaptım çocuklar ya. Korkmanıza hiç gerek yok.
Çok komikmiş.
Elim o kadar hafif ki sinek ısırığı kadar bile hissetmeyeceksiniz. Hocam nerede yapalım işlemi?
Siz isterseniz yan sınıfa geçin, ben öğrencileri sıra sıra getireceğim.
Tamamdır, o zaman ben yan sınıfı hemen ayarlıyorum. Oo, öğretmenim önce Sena aşı olmak istiyormuş.
Ne? Ben öyle demedim.
Peki madem Senacığım bu kadar istekliysen.
Evet hocam, sırayla öğrencileri alabilirim.
Sen ne şeytansın sümüklü çocuk.
<laughs>
Madem korkmuyordun o zaman önce git de sen ol.
Çok heyecanlandım.
Doğru diyor. Demin Efekan'a korkak diyordun, bir de seni görelim.
Ben her şey olurken video çektim.
Siz bir de erkek olacaksınız. Aşı nasıl olunurmuş izleyin ve görün.
Ağlayacak kesin.
Hadi bakalım Senacığım geçelim.
Boy boy. <laughs>
Merak etme, hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Acıyacak mı?
Hayır.
İmdat! Çocuğu öldürdü. <laughs> Tekrar izleyelim.
Bir şey hissetmeyeceksin.
Acıyacak mı?
Hayır.
Çocuklar altını işedi. Tokat attı. Tokat.
Sana diyorum gıcık kız, iyi misin?
Şimdi çok iyiyim.
Abla tamam kızıyorum abla.
Kandırdı mı bizi?
Şaka yaptım. Hepiniz nasıl korktunuz değil mi? Böyle.
Sana diyorum gıcık kız, iyi misin?
Tekrar izleyelim.
Merak etme, hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Acıyacak mı?
Hayır.
<laughs> Altını işetti çocuk.
İyi misin?
Şimdi çok iyiyim.
Kandırdı mı bizi?
Şaka yaptım. Hepiniz nasıl korktunuz değil mi? Böylelikle de senden intikamımı almış oldum.
Pislik.
Doktor Aşı bandı bile taktı.
Size yok bir şey demiştim değil mi?
Bu yaptığın hiç hoş değil Senacığım. Seninle rehberlikte görüşeceğiz.
Ama öğretmenim bana bu şakayı Efekan yap dedi.
Ne? Yalan söyleme bir kere.
Efekan seninle de görüşeceğiz. Şimdi hepiniz uslu uslu oturun ve sıranız geldiğinde aşılarınızı olun. Doktor bey bekliyor. Hem korkulacak bir şey yokmuş değil mi Senacığım?
Evet öğretmenim, korkacak hiçbir şey yok. Örnek öğrenciniz olarak sticker alabilir miyim?
Disipline gitti.
Doğru. Peki madem aşısını olan herkese benden sticker.
Wow.
Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Önce sen olduğun için sana pembe ve en büyük yıldızı veriyorum Senacığım.
Çok güzel.
Ben olacağım öğretmenim, ben. Gel hadi bakalım, 3 saniyelik iş.
Yapabilirsin sen, korkak değilsin, sen cesur bir erkeksin.
Yoksa hala korkuyor musun? Herkes aşı oluyor, sen korkudan olamayacaksın.
İzle de gör.
Kanka acımıyor, merak etme.
Korkma zavallı şey.
Biz senin arkandayız. Vay, en son sen mi kaldın ufaklık? Merak etme, otur bakalım böyle, hiç acımayacak. Merak etme, hiç acımayacak, hissetmeyeceksin bile.
T-Rex.
Aa, yapmadım ki, sadece pansuman yaptım koluna.
Biliyorum zaten. İstemiyorum, istemiyorum, vazgeçtim.
Sakin ol, derin bir nefes al.
İstemiyorum, vazgeçtim.
Acımayacak, acımayacak.
Olamam, olamam.
Efekan, bak burada ne var?
Oo, sticker.
Bitti.
Oldu mu?
İşte bu kadar. Hadi gel bakalım.
Evet, bütün öğrencilerin aşıları bittiğine göre benden bu kadar.
Aşı oldum, aşı oldum, aşı oldum.
Efekan al bakalım sticker.
Bir sticker'a kalacak adam mıydım lan?
Kız gibi bağırdın.
Hiç de bile, sesimi bile çıkarmadım. En cesur bendim.
Eminim öyledir. <laughs>
Aslan gibi koluma aşı yaptırdım.
Bir dakika. O kolundaki şey ne?
Hı? Hiç hiçbir şey.
Ana, ne yaptın sen yoksa?
İşte şimdi yakalandın. Öğretmenim hile yapmış.
Efekan, hepimizi kandırdın mı? İyi ama doktor nasıl anlamadı? Arkadaşlar senaryo gereği.
Berra abla sen misin?
Evet Efekan ve kaçmalısın.
Gittim ben.
Efekan hemen buraya gel.
Burada işim bitmiş.
Aa!
Çabuk gel. Arkadaşlar Efekan'ı yakalayana 5 sticker birden. Hadi yakalayın.
Yakalayın! Eve girdi, eve girdi, koşun!
Senin için aşı oldum. Bu videoyu rekor beğeni Yapamıyoruz. Yapalım. Yaklaşmayın. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kaçışı yok ufaklık.
Bildirimler önemli. Gelmeyin.
Şimdi okuldan atılacak. Atıldı. Evet arkadaşlar, hayallerde saklandığım şarkısını açacağım diye söz vermiştim. Bekle.
Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz çocuğu oynardım, yanlışlardan korkardım. Zaman aldı birçok şey, hayatım elimde değildi ki. Her kafadan ses geldi, ne olduğumu söyledi. Beni yanlışlarımla vuran insanlardan bıktım. Ben hayatta tek başıma da savaşırım. Aşmak zor oldu bazı şeyleri, yanımda olsan farklıydı her şey, her şey. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Kabullenmiştim ben artık, değişmezdi bazı şeyler hiç. Günlerin her biri aynıydı, her şey ayrı tatsızdı. İstediğim onca şey, gerçekleştiremediğim düşler. Kalktım yazmaya başladım, hepsini yapmaya hazırdım. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans. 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 Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya Gözlerimi kapattım, hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans.